Halkbank Kurumsal İletişim Daire Başkanı Neşet Dereli ile videoda görünenden daha uzun ve derin bir sohbet yaptık. Bir kamu bankası olarak Recep İvedik tiplemesiyle anılan Şahan Gökbakar'ı cesaretle marka iletişiminde kullanmışlardı. Neden diye sorduğumda kişisel beğeni tuzağından söz etti. Benim için yeni bir kavram. Aklıma yazdım. Neşet Dereli'nin kişisel beğeni tuzağı ve Halk Bankası'nın devrimci iletişim stratejilerini gelin hep birlikte kendisinden dinleyelim.
Şimdi bu da evet benim için aslında çok zorlu da demeyeceğim çünkü Türk Hava Yolları da bir kamu kurumu baktığınızda çok büyük bir kurum, işte dünyaya açılan yüzü. Bu anlamda bakarsak yani Halkbank da bir kamu kurumu ama şimdi kamu anlayışı yıllar içinde ciddi şekilde değişim içinde. Yani artık çok daha halka yakın, yani mesafeli, ondan sonra insanlardan daha uzak, hani o devlet bürokrasisi diyebileceğimiz soğuklukta o geçmiş yılların kamu anlayışı kendini yeni bir anlayışa bırakıyor. Çok daha halka yakın, çok daha onların isteklerine temas eden, onları karşılamaya yönelik çalışmalar yapan bir kamu söz konusu. Bu açıdan çok büyük tedirginliğim olmadı ki şimdiki yaşadığım son işte 4 ay kadar oldu. Tecrübede de bunu görüyorum. Gayet yenilikçi, halka temas etme noktasında çok başarılı ve çok üst noktaları hedefleyen bir kurum stratejisi görüyorum. Bu beni çok da mutlu ediyor açıkçası. Ben geldiğimde 3 tane müdürlük vardı burada. İşte Halkla İlişkiler Müdürlüğü, Reklam Müdürlüğü. Yapısal olarak da biraz daha eski reklamcılık diyeceğim ben buna ama ben çünkü old school diyelim, evet. <laughs> Reklamcılık havası vardı. Ama dünya gerçekten çok değişmiş durumda ve Türkiye olarak bizim her markanın bu değişimi yakalıyor olması şart. Ne yaptık? İşte bir marka benim için çok önemli bir kavram. Çünkü herkes kelimenin altını biraz boşalttık marka kelimesi. Dünya markası olunur mu? Çok kolay olunmuyor işte. Bunu olmak için önce kendi tanımlamalarınızı, bulunduğunuz noktayı, insan zihninde bulunduğunuz noktayı netleştirmeniz lazım. Bu nedenle ben marka müdürlüğü açtık, şey yaptık, başlattık. Ve şimdi marka stratejilerine biraz odaklanıyoruz. Onun ötesinde dijital dünya son derece önemli ki benim tecrübelerim de geçmişte orada ağırlıklı olarak mevcut. İnteraktif Pazarlama Müdürlüğü'nü kurduk.
Dijital deneyimin tamamını ve sahaya da, çünkü interaktif, yani dijital demedik özellikle. İnteraktif dememizin sebebi artık işte bu dijital, bu analog, böyle bir şey yok. Artık hepsi entegre. Çalışmaları birbirine entegre ediyor olmak lazım. O açıdan departmanını o şekilde koyduk. Bugün bir flash mob yapmayı düşündüğünüzde sahada bu dijital bir iş midir? Yoksa geleneksel bir iş midir? PR mıdır? Reklam mıdır? Gibi artık bu disiplinlerin de belki yeniden tanımlanıyor olması lazım ya da birbirine daha iyi entegre oluyor olması lazım. O müdürlük biraz daha bu işlere kafa yoruyor olacak. Bunlarla odaklanıyor olacak. Reklam müdürlüğümüz, medya planlamayı reklam müdürlüğünün altına aldık ki doğru olması gereken yer orasıydı. Onun ötesinde işte halkla ilişkiler müdürlüğümüz zaten hani çok başarılı işler yapıyorlardı. Hani orada biraz ekip olarak güçlendirdik onları. Ve bir de tedarik ve satın alma ya da bütçe diyeceğimiz bölüm var ki o da zaten hani her başkanlıkta ya da işte her kurumsal iletişim tarafında olması gereken alan. Şimdi ben derslerimde de şunu hep vurguluyorum, üniversitede verdiğim derslerde. Kişisel beğeni tuzağı diye bir şey var, siz de çok iyi biliyorsunuzdur. Kendi beğenileriniz ya da reklamcılık anlayışınızı bir kenara koyup markanızın ihtiyacı neyse hedef kitlesiyle en güzel bağı kurmada ona odaklanıyor olmak lazım. Şimdi öğrencilerimde de mesela küresel işler yaptık. Şimdi işte Halkbank'tayız ve işte Şahan Gökbakar karakteriyle gidiyoruz. Nasıl buluyorsunuz diye soruyorum onlara. İşte hocam bilmem işte falan. Bunlar işte hep aslında kişisel beğeni tuzağı. İhtiyaç neyse onu uygulamak. İşte Şahan Gökbakar bence çok başarılı alanında, son derece değerli ve Türkiye'ye halka temas etme noktasında da yine çok sıra dışı başarıya sahip bir yüz. Benden önce başlamış bir çalışma aslında Şahan Gökbakar. Ama sonrasında hemen işte ben dahil oldum. Ve o kampanyanın etkilerine de baktığımızda aslında ne kadar da doğru bir çalışma yaptığımızı görüyoruz. 2016'nın en çok akılda kalan reklamı oldu. Sloganımız Halk İster Halkbank Yapar. Yine benden önce aslında başlanmış bir proje olmasına rağmen ben çok beğendim ve çok doğru buluyorum. Çünkü hatta bu bizim marka konumlandırmamızda da çok önemli bir şeyi temsil ediyor. Halk ister, Halkbank yapar. Artık halka çok daha yakın, onun isteklerini çok daha iyi karşılamaya çalışan bir marka.